Kanalıma ve yeni bir alışveriş vloguma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün de Eylül ayındaki ikinci alışverişimi sizlerle paylaşıyorum. Ya bunu böyle e, tek bir vlog halinde paylaşırım ya da bir vloguma eklerim. Henüz karar vermedim. Şöyle bir tane ıslak mendil aldım. Sıvı sabun aldım. Bir tane soda aldım. Bir tane çamaşır suyu. Renkli deterjan sıvı. Bir tane şöyle sünger aldım. Şöyle bir poşet aldım. Şöyle tereyağlarımı koymak için bir saklama kabı. Bir tane çay, süt, yumuşatıcı, bir tane yeşil zeytin, meyve suyu, bulyon, salam ve bir de tavuk çeşnisi aldım. Bunların hepsi bin beş yüz lira tuttu arkadaşlar. Arkadaşlar Eylül ayındaki üçüncü alışverişimi de şimdi sizlerle paylaşıyorum. Bir tane şöyle peynir aldım. Erzincan'ın e, lavaş peyniri diye. Bu uzun çubuk şeklinde ve şöyle küp küp olanlar da var. Yani kare kare olanlar da var. Ben bu şekilde aldım. Bir tane eldiven aldım. Bir tane salça aldım. Şöyle az bir şey mandalina aldım tadımlık olsun diye. Annem patates almış. Şöyle az bir şey domates aldım. Bir tane tabağım vardı, kırılmıştı. Onun eşini buldum. Onu aldım. İki tane de şöyle mikser kabı aldım. Şu diğer aldıklarım ve bir tane de yumoş var içerisinde arkadaşlar. Onların hepsi de üç yüz yetmiş dokuz lira tuttu. Eylül ayındaki alışverişim bu. Sadece bir tane e, kaşar peynir alacağım. Başka da hiçbir ihtiyacım yok. Bir de normal süt alacağım. Onu zaten katmıyorum yoğurt yapmak için. Böyle.